Şimdi bunları nasıl veriyorsunuz marketlere? Veyahut da market olmak zorunda mı yoksa
Hayır, şöyle söyleyeyim. Evvela müşteriyle konuşuyoruz, yerine gidip bakıyoruz. Nasıl bir gamda ürün istiyor? Ona göre ne kadar yeri var? Onların tespiti yapılıyor. Ona göre gidip burada 1 metre, 1,20 metre, 60 santim gibi çeşitli özelliklerde şeylerimiz var, regallerimiz var ve bu regalleri müşterinin dükkanındaki yere göre ayarlıyoruz. Eğer çok çeşit istiyorsa daha büyük bir regal, 2 regal, 3 regal veriyoruz. Daha yeri darsa, daha sınırlı bir ürün istiyorsa görüldüğü gibi böyle bir şey veriyoruz.
Toplam kaç çeşit vardı?
Toplam 360-380'e yakın bir ürün çeşidi var.
Yani hepsi olacaksa 3 regal olmak zorunda o zaman.
Tabii ya da bunlar büyük marketler için geçerli. Küçük market
Ki Berlin'de de yani çok büyük marketlerimiz var, Türk marketlerimiz.
var. Elhamdülillah var. Onlar zaten en az 2 ile başlıyor. 2 ile başlıyor ve 3 de olabiliyor.
Evet.
Ürünlerin çeşidine göre gerek asmalı olsun, gerek böyle regal şeklinde olsun, gerek işte çift 2-3 regal üstü asmalı olsun ya da eğer darsa, kiosk gibi yerlerse bu tür regalleri kullanıyoruz.
Küçük yerlere evet çok uygun aslında.
Ya aynen. İhtiyaç neyse ona göre çözümler üretiyoruz.
Toptancılara da verdiğiniz ürünler var.
Tabii ki. Tabii. Zaten evet, onlar burada görmüş olduğunuz kiloluk ürünler.
Ama o kiloluk olarak.
Yani bunlar gastronomi ürünleri.
Ha, gastronomi ürünleri mi?
Evet, örnekler evet.
1 kilo değil mi onlara?
Bunlar gastronomi ürünleri, kiloluklar.
Yani şöyle söyleyeyim. Bir döner prodüksiyon bile sizden baharat çeşitleri alabilir yani.
Döner prodüksiyonları genelde döner prodüksiyon sanayi oluştu. Hazır olarak genelde alıyorlar. Karışımlar belki içeride göreceğiz. Karıştırma makinesinde, mikserde karışıyor. Çuvallara konup öyle gidiyor. Bunlar genelde gastronomide kullanılıyor. Yani bunlar Şeyde kullanılmıyor. Ha, kullanılır mı? Kullanılır. Adam kendine göre bir reçetesi olur. Alır ürünleri çuval olarak. Onları kendisi karıştırır ve kullanır. Ama şu an bayağı bir Almanya'da döner baharatı bir sanayi haline geldi. Ondan dolayı herkes artık şeyden alıyor. Hazır karışmış, anlaşılmış.
Evet.
İşte bu benim için iyidir, bu benim için iyidir diyerek herkesin reçetesi oturmuş. Dolayısıyla o şekilde hazır bitmiş olarak kullanılıyor. Şimdi isterseniz size karışımla ilgili bölümü göstereyim. Orada karıştırıyoruz. Ondan sonra örneğin otomatik makineye nasıl veriyoruz? Oradan nasıl üretim yapılıyor? Yani bir ürün, bir karışım nasıl yapılıyor? Bir nevi onu anlatmak istiyorum. Buyurun sizi şöyle alayım. Bu bizim karışım makinemiz. Burada yapmak istediğimiz karışımları ölçüsüyle içerisine atıyoruz. Karıştırıyoruz. Ondan sonra işte ya kiloluk yapacaksak kiloluk yapıyoruz. 25 kiloluk yapacaksak 25 kiloluk yapıyoruz. İşte dozaya koyacaksak dozaya koyuyoruz. Poşet, küçük poşete koyacaksak onlara koyuyoruz ve o şekilde kullanıyoruz. Bura genelde üretim yerimiz oluyor. Bu makine ise yarım otomatik bir makine oluyor. Bu poşetleri kendimiz tutuyoruz. Ama o ayarını biz veriyoruz. Yarım otomatik de o anlama geliyor. Mesela öbürü tam otomatik ve onda hiç poşet moşet yapmıyoruz.
Ha, elle hiçbir şey.
Tamamen hiçbir şey yok. Burada poşetleri kendimiz tutuyoruz. Onda ise tamamen kendisi poşette kendisi yapıyor. Bu yapmış olduğumuz karışımları bu helezon dediğimiz taşıcıya döküyoruz. Bu da o otomatik makinenin içine taşıyor. Orada da işte vermiş olduğumuz grama göre üretim yapıyor. Kiloluk mu, 750 gram mı neyse ona göre ve çok güzel oluyor. Yani el değmeden tamamen sistem yürüyor.
Yani zevkli bir iş.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Zevk aldığınızı gördüm yani.
Kesinlikle. Yani üretim çok zor bir iş. Bu makineler saçımızı sakalımızı da ağarttılar. Öğrenmek zor yani. Bir de İstediğiniz zaman üreticileri yanınızda bulamıyorsunuz. Ben bunları özellikle Türkiye'de yaptırdım. Tarif ediyor telefondan makine, yani ayarı bir dert, makine sıkıntı çıkıyor o bir dert. Uğraşa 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 zor, onu öğren, bunu öğren, şunu öğren derken yora yora bayağı bizi bir pişirdi. Sonunda geldik buraya elhamdülillah.
Ve başarılar diliyorum abi.
Çok teşekkür ederim.
Yani Allah yolunuzu açık etsin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bir kekik çayını deneyelim.
Şimdi kekik çayına geçelim.
Evet, şimdi Tugay Bey'in bahsettiği kekik çayından içiyoruz. Vallahi rengi çok güzel. Bir deneyelim bakalım. Abi çaydan farkı yok. Bir de güzel kokuyor.
Evet, kesinlikle.
Yani yemekte kullanmayı çok seviyorum ama şimdi içmesi yani çok hoşuma gitti.
Şöyle, evet. Evet, bizde bir siyah çay saplantısı var ya. Ben de ilk denediğim zaman aa dedim, çok acı bekliyordum filan. Yok, öyle acı değilmiş. Şekersiz filan içiyoruz, görüyorsunuz.
Evet.
Hiç öyle illa şeker diye ısrar etmiyor. Herkese de onu tavsiye ederim. Katiyen şekerli içmeyin. Sade için. Örneğin burnunuza çektiğiniz zaman bakıyorsunuz genzinizi filan açıyor.
Vallahi kokusu harika. Cüneyt nasıl? Çok güzel ya. Kesinlikle için. Yani şu dönemde içebileceğiniz en farklı çaylardan bir tanesi. Kekik çayı.
Harika bir ürün. Evet, harika bir ürün. Şiddetle tavsiye olunur.